Bilgisayarınıza Adobe Acrobat'ın yüklenmesiyle birlikte aynı zamanda Adobe PDF adında bir sanal yazıcı da bilgisayarımıza yüklenir. Bu yazıcıyı bilgisayarınızın içindeki yazıcı ve fakslar içinde bulabilirsiniz. Bu yazıcı da tıpkı diğer yazıcılar gibi çalışmaktadır. Fakat tek farkı bu yazıcının sanal olmasıdır. Yani bu yazıcıya göndermiş olduğumuz çıktılar bir kağıt çıktısı olarak herhangi bir yazıcıdan çıkmayacak. Bunun yerine bu yazıcı bize göndermiş olduğumuz içerikleri PDF olarak verecektir. Bu sayede içinde yazdırma özelliği bulunan herhangi bir uygulamadan herhangi bir çıktıyı bu yazıcı vasıtasıyla PDF dokümana dönüştürebilirsiniz. İçinde yazdırma işlevi olan herhangi bir program, örneğin bir muhasebe yazılımı, bir grafik tasarım yazılımı ya da bir mühendislik uygulaması bu yazıcıyı kullanarak kolaylıkla içeriklerini PDF'e dönüştürebilir ve siz de bu içerikleri diğer iş arkadaşlarınızla ya da iş ortaklarınızla kolaylıkla paylaşabilirsiniz.